Yani burada OEM dediğimiz işte zaten orada başlıyor. Yani bugün işte OTM dediğimiz firmadan, atıyorum Innova dediğimiz, Engin dediğimiz ya da Infiti dediğimiz ya da diğer markalarda Yılkar Klima gibi OEM çalışan insanlarla çalıştığımız için zaten bu katkıyı zaten görüyoruz bu arabada. Yani biz bunu yaptığımız süre içerisinde, bu firmalarla çalıştığımız sürece zaten ileriye gideriz. Hiçbir zaman geri gideceğimizi düşünmüyorum yani.
Son olarak şu soruyu sormak istiyorum Kazım abi. Şimdi piyasada biliyorsun Innova koltuk orijinal olarak bir size veriyor.
Evet.
Bir de galiba yine bir firmaya daha veriyor.
Yükseller Design'a veriyor.
Yükseller Design'a veriyor.
Evet.
Ama biz görüyoruz ki piyasada çok fazla Innova koltuk var dizayncılarda. Bununla alakalı bir açıklama istiyorum.
Yani burada işte, yani burada şimdi siz de sizlerin aracılığıyla da yine bir video çekmiştim.
O zaman bir koltuğumuzu rica ederim.
İstiyorsanız bir koltuğu bir görelim. Tamam mı?
Tamam.
Oradaki detayları zaten anladığınızda ya da bilinçli olan servisçilerimiz ya da alacak olan kişilerimiz zaten bunu gördüğünde anlayacaklar yani. Evet.
Şimdi abi zaten sen bize göstermiştin ama bu koltuğumuzun ayağı.
Evet.
Zaten bu ayak üzerinde şurada bir soğuk mühürümüz, soğuk marka mührü var.
Evet. Burada soğuk mühürü var ve tarihi var. Bakın 2025 tarihi var.
Tarih var. Burada parti numarası var.
Kesinlikle.
Zaten kaynaklar, yapılış şekli vesaire ve ürünün gramajına baktığın zaman da anlayabiliyorsun.
Evet. Bu arada robotlar yapıyor bunları. Tabii tabii. El yapımı değil.
Tamamı robotlar tarafından.
Tabii robotlar. Yani presi, bilmem kaynağı robotlar tarafından yapılıyor. Yani çünkü Innova'nın bu konudaki tecrübesi çok güzel.
Boyası falan.